Sabahın Sultanı Seda Sayan da artık AYŞE'YE yol görünmüş durumda. Ayşe aylardır, yıllardır Ali'yi beklemektedir. Fakat artık Ali annesini laf eden Ayşe'yi affetmeyecek duruma geldi. Bugünkü programda şiddetli kavgalar yaşandı ve Ayşe Zeynep Hanım'a çok kötü sözler söyledi. Zeynep Hanım da Ayşe'ye karşılık verince olay daha da büyüdü ve daha sonrasında Ali artık canına tak ederek Ayşe'yi ben burada seni istemiyorum. Ya sen buradan gidersin ya da ben buradan giderim dedi. Zeynep Hanım ise eski gelini Ayşe'yi tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna diyerek son noktayı koymuş durumda. Ayşe'nin gözyaşları Seda Sayan başta olmak üzere bütün milyonları ağlatıyor.